Sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Şimdi yine YouTube hasbihallerimizden bir tanesinde sizlerle birlikteyiz. Size bu sohbetimizde Yeni Gelen dergisinden biraz bahsetmek istiyorum. Mayıs-Haziran sayısından Yeni Gelen dergisini. Dergicilik zor iş, yıllardır hep zor ve kıt kanaat yapılan bir iştir. Arkanızda bir holding yoksa, bir para babası yoksa ya da başka ilişkiler yoksa. Gerçekten dünyayı değiştirmek, ülkeyi değiştirmek, insanı değiştirmek için yola çıkıyorsanız, işte magazine, günlük modalara, şuna buna uymuyorsanız gerçekten zor ve meşakkatli bir iştir. Bu meşakkatli işi de sevgili Sadık Albayrak ve arkadaşları üstlendiler. Bizler de onlara yazılarımızla, işte naçizane varlığımız, varlıklarımızla destek veriyoruz her iki ayda bir. Yeni Gelen'in adı çok iddialı. Oturduğu şey de çok iddialı, üçlem de çok iddialı. Red, kurgu, ütopya. Ama gerçekten şunu şimdilik söyleyebilirim. Yeni Gelen yeni bir şey söylüyor. Yani yeni lafı çok tehlikeli bir laf çünkü. Yeni. Bu öyle herkesin de harcı değil. Şimdi dönem, yani tarih içerisinde de böyle olmuş. Hem bizim edebiyat tarihimizde, sanat tarihimizde de olmuş tabii. Dergiler aslında işte Servet-i Fünuncular, ikinci yeni şu şu falan, sizler daha iyi biliyorsunuz. Bunlar hep bir tezle gelmişler. Doğru yanlış ama bir şey söylemişler, dikkat çekmişler ve bir şeyi değiştirip yerine yeni bir şey koymak için. Şimdi tabii bu meşakkatli işin Mayıs-Haziran sayısında Sadık Albayrak haklı olarak biraz da canına tak etmiş. Hemen başlangıcında bindiği dalı kesenler diye bir topluma bir şey yazmış. Kimseyi hedef almadan, bütün toplumu hedef alarak biraz daha yani bu abonelik sistemi, efendim işte dağıtım şirketlerinin umarlılığı, umarsızlığı, şeylerin ne bileyim işte posta hizmetlerinin, ne diyorlar ona, kargo hizmetlerinin biraz daha dikkatli olması gerektiği ve her ay yüzlerce derginin nasıl abonelere postalandığı, sırtında nasıl, gerçekten ben tanığım, sırtında nasıl dergiyi taşıdığına dair böyle biraz da yaşadığı toplumu göreve davet eden bir üslupla çok güzel bir yazı yazmış. Bindiği dalı kesenler. Bunu mutlaka okumak gerekir diye düşünüyorum. Hepsi birbirinden değerli, hepsi birbirinden güzel ama hepsini anlatmam tabii mümkün değil. Metin Turan'ın araştırmasından ben İlhan Başgöz'ü tabii bir folklorcu olması, öncelikle bir folklorcu, bir halk bilimci olmak noktasında çok sıkı takip eden, aldığı nefesi takip etmeye çalışan kitaplarından ve şeylerinden, beyanlarından takip etmeye çalışan bir dostunuzum. Ve İlhan Başgöz tıpkı işte Pertev Naili Boratav gibi aydın, eğitimci bir halk bilimcimiz ama çok başka bir noktadan İlhan Başgöz Kurcalaması yapılmış bu yazıda. Kurcalanmış yani İlhan Başgöz. Açılmış, tekrar birleştirilmiş. Küçük küçük vidaları sökülmüş. Ve çok güzel bir yazı çıkmış ortaya. Mutlaka mutlaka bu çarpık sistem içerisinde İlhan Başgöz'ün bize 100 yıllık ömrünün büyük bir bölümünü Türkiye'nin zengin eğitim tarihi ve halk birikimine adamış olan bu değerli şahsın, değerli büyüğümüzün büyüğümüz hakkında yazılmış en önemli bence yazılardan biri. Bu çalışma, bu şey yazı. Taylan Kara her yazısıyla olay yaratıyor. Her yazısıyla bir soru açıyor. Birçoğunun hoşuna gitmiyor. Bayılıyorum o çoğunluğa. Hoşuna gitmiyor. Çünkü ben Taylan Kara'yı da çok sıkı takip ediyorum. Şöyle diyor Taylan Kara, akılsızlaştırma mekanizmaları 2. Biri de vardı bunun. Siyasal İslamcının söylediğinde anlaşılmaz bir şey yoktur. Siyasal İslamcı okula haramdır diye karşı çıkar. Doğru mu? Doğru. Net. Hep bunu söylüyoruz. Net. Sağlam. Hiç şaşmıyorlar. Ama postmodern solcu okula modernitenin bireyi tahakküm altına alma mekanizması nedeniyle karşı çıkıyor. Gittikleri yol, ifade etme tarzları, kullanılan jargon farklı da olsa ulaşılan sonuç aynı. Yine bu aslına bakarsanız bu perdede, bu temaşa perdesinde roller farklı gibi görünüyor ama aynı menşeiden, aynı mecradan beslendiklerinin çok tanığı oluyoruz. Şimdi asıl gelelim Yalçın Küçük. Yalçın Küçük'ün muhteşem bir çalışması, bir ara incelemesi, bir değerlendirmesi Orhan Pamuk için. Ve bu başlık çok inanılmaz bir başlık. En çok okunmayan yazar ünvanını vermiş. Gerçekten Orhan Pamuk'un çok satıp nasıl okunmadığı konusunda çok çarpıcı bir araştırma efendim. Ve şurası mesela birkaç şey söyleyeceğim. İnternet yayıncılığını bir kenara koyacak olursak bağımsız basının bittiğini kabul etmek zorundayız diyor Yalçın Küçük. Düşünülür, tartışılır. Ne güzel tartışmak. Tartışmaya açmak. Bildik şeyleri takır takır takır. Aman daha fazla sevileyim, daha fazla tıklanayım, like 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 değil. Başka bir şey söyleyeyim. Bunun üzerine tartışma açayım. İşte yeni budur. Yeni böyle bir şeydir. Oyunu bozmaktır yeni. Yalçın Küçük bir de şunu söylemiş. İngiliz Yalçın Küçük'ü seversiniz, sevmezsiniz. Hiç önemli değil. Bu arada tabii dinleyenlerin büyük bölümü Ekrem Ataer Yalçın Küçük'ü çok mu seviyor? Sana ne? Yani Yalçın Küçük bir zaman böyle dedi. Bana ne? Ben Yalçın Küçük ne yazdı ona bakarım. Mesele bundan ibarettir. Ve Yalçın Küçük'ün de yazılarının, eserlerinin çok kıymetli olduğunu düşünenlerden biriyim. İngiliz iktisatçı Gresham'ın formüle ettiği kötü para iyi parayı kovar yasasına benzer bir biçimde, çok önemli, birikimsizler birikimlileri kovar yasası geçerlidir diyor günümüzde. Çünkü Tekelistan'da en büyük düşman birikimdir.
Ve çünkü birikim bağımsızlığa kapı açarken birikimsizlik oligarklara, bağımlılığa yatkın formasyonları hazırlamaktadır. Feodal düzende lordlar, Tekelistan'da tekel efendileri en çok bağımsızlıktan korkuyorlar. Korktuklarını yok ediyorlar. Öyleyse Tekelistan'da birikime ve bağımsızlığa karşı yürütülen bir Haçlı seferinden söz ediyoruz ve basın hem en ön cephede hem de pek göz önünde olduğu için de ilk çarpıcı gözlemleri burada yapıyoruz. Ayrıca şaşırtılıyoruz diyor Yalçın Küçük. Çok dikkat çekici. Evet, bir şey daha var. Bağımsız davranacak kadar birikimli olmak diye bir terim kullanmış burada Yalçın Küçük. Evet, birikimli olmak, bağımsız olmayı dayatıyor artık. Dayatıyor, kapınızda vuruyor kapınıza. Bağımsız ol diyor. Çünkü hangi kapıyı çaldıysan karşında buruk acı. Rahmetli Sennur Sezer'in şeyi. Bütün kapılarda kerameti kendinden menkul. Onlar müthiş. Bir not daha Yalçın Küçük'ten. Birçok üniversite profesörü, birçok köşe yazarı, birçok sanatçı, birçok aydın kişi reklamların etkisiyle, yani renkli basının pazar eklerindeki bol resimli yazılara, yüksek satış rakamlarına bakarak pop kaseti alır gibi roman alıyor. Okuyup anlamakta zorlanınca biz de anlamıyorsak herhalde eksiklik ve yanlışlık bizde değil, başkasında olmalı diyor. Yani çok güzel bir ayna tutmuş Yalçın Küçük. Gözleri kapalı görmekten tutun, roman fabrikalarından bahsetmiş. Roman fabrikaları efendim, kopyacılıklardan bahsetmiş falan, yani <laughs> çok etkilenmemek elde değil. Şiirler de var. Mayıs, Haziran sayısında yeni gelen de Ahmet Özer'in şiiri mutlaka atlanılmamalı. Mutlaka hepsi güzel, kimse kusura bakmasın atladıklarım ama böyle uzun uzun cır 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 da bir şey anlatmak istiyorum. Ben de yazdım. Cumhuriyet öncesi ve sonrası müzik ve devlet ilişkisinin 4. bölümünü yazdı. Tabii en güzel yazı benim yazdığım. Dergi zaten ben yazıyorum diye alınıyor ve okunuyor. Onun için diğerlerini okumasanız da olur. Benim yazımı okuyun yeterli bu. Şimdi efendim şaka bir tarafa. Sanat tarihi yazarlığı bağlamında Vasari çok önemli. Günel Altıntaş dostumuzun Şikayet Suresi diye çok ironik bir şiiri var efendim. Ve ikinci yeni şiiri irdelemeleri, koronanın dilimize kazandıkları, entübe mi, yapay solunum mu, bu biraz daha Türkçeci bir noktada bakılmış bu yazıda Adnan Acayip çok güzel, çok çarpıcı bir çalışma. Yani çok daha var tabii. Mutlaka çok daha var.
Okunması gereken ve Sadık Albayrak, Orhan Kemal üzerine güzel bir yazı yazmış. Şimdi ne yapacağız? Şunu yapacağız. Birbirimizin üretimlerini bu süreç içerisinde, bu Tekelistan, Yalçın Küçük'ün söylediği gibi Tekelistan süreci içerisinde birbirimizin üretimlerine destek vereceğiz. Anlatacağız, her tarafta anlatacağız. Böyle ağzı açık ayran budalası gibi reklam seyretmeyeceğiz. Kendi reklamımızı yapacağız biz de. Anlatacağız, reddedeceğiz, kurgulayacağız ve ütopyamızı harekete geçireceğiz. İşte yeni gelen onun için yeni. Alın okuyun. Mümkünse abone olun ve abone ettirin. Ne yaptım şimdi ben? Reklam mı yaptım? Reklam yaptım. Yapacak mısın daha? Bir daha yapacağım. Yetecek mi? Yetmeyecek. Sürekli yapacağım. Bağıra bağıra anlatacağım. Emeği geçenlerin emeğine sağlık. Hoşçakalın.